Öncelikle Sayın Bahçeli gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan, önce muhalefet partisi, daha sonra iktidar ortağı olan bir siyasi için, siyasi tecrübe için bu açıklamaları çok talihsiz bir açıklama olarak görüyorum bir gazeteci olarak. Kamuoyu nezdinde de bu böyle. Amacı belli olmayan veya Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası için ne faydası var sorularını insanın aklına getiriyor. Amaç nedir diye bir sürü soru işaretiyle dolu bir açıklama. Arkasından gelen gelişmeleri takip ettiğimizde TUSAŞ'ın daha bugün terör saldırısına mağdur bırakılması, mağdur kalması. Şimdi bu sahne tabii yenilir yutulur bir sahne değil. Hep hatırlarız Türk insanı olarak. Hepimizi ayıktıran, uyaran, yıllarca zifiri karanlığa girdiniz, bu karanlıktan çıkamayacaksınız uyarısında bulunan bu olayları yaşayınca Profesör Doktor Haydar Baş hocamın ikazları, hocamızın ikazlarını hep beraber hafızalarımıza, kalbimize kazındığı gibi yaşıyoruz. Şimdi ben burada tecrübeme istinaden bizim dönem yaşıtlar herkes bilir. 2000 yılın öncesinde bir milenyum balonu vardı. O dönemin ittifak ortakları, koalisyon ortakları rahmetli Ecevit, rahmetli Yılmaz, Mesut Yılmaz ve yine Sayın Bahçeli'ydi. Üçlü koalisyon vardı. Ve o dönemde yine böyle hani tam yol ileri derler ya, bir kararlı bir şeyde Avrupa Birliği sevdası, dinler arası diyalog sevdası, milenyum sevdasıyla birlikte ikinci bin yıla geçiş sürecinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin omurgasıyla birlikte lağvedilmesine dönük hamleler yapılıyordu. Buna benzer şeylerdi. Şimdi ben o sahneyi hatırlıyorum. O zaman gerçekten hani tam anlamıyla işlerini bitirdiklerini düşündükleri an önlerine bir el, bir güç geçti ve dur dedi. Profesör Haydar Baş. Kuvayi Milliye mitingleriyle birlikte Türkiye'nin bütün bölgelerinde, bütün illerinde topluma o ruhu adım adım Atatürk ruhunu, mücadele ruhunu verdi ve ümit oldu. Ve o dönemden, o virajdan bir kaya gibi set oldu bütün bu akımların önüne ve püskürttü, darmadağın etti bu akımları. Ama bunlar durmadı. Şimdi bugün de maalesef parlamento içerisinde Sayın Hükümet Partisi'nin, AK Parti'nin, MHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, DEM Partisi'nin Ağızlarına baktığımızda hep aynı bir ağız. Yani ama burada biz bir Türk vatandaşı olarak, Türk genci olarak, Atatürk genci olarak asla ümitsizliğe düşemeyiz. Nedeni şu, bugün yine ülkemizin bekası olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin görevlendirmediği halde dik duruşunu devam ettiren bir siyasi irade var ve genel başkanı var. Bağımsız Türkiye Partisi, bağımsız Türkiye ruhuyla hareket eden, Atatürk ruhuyla hareket eden, Ehl-i Beyt ruhuyla hareket eden bir siyasi yapı var ve bunun başında Sayın Hüseyin Baş var ve ona hak veren milyonlar var. Dolayısıyla burada hiç kimsenin yese düşmemesini ben şahsen milletimizin birliği ve beraberliği için bizim milli ekonomi modelimiz, milli paramız, Atatürk ruhumuz, Ehl-i Beyt ruhumuz her zaman dik olacaktır diye inancım tamdır. Bu yolla birlikte bugün terör saldırısı evet yapılmıştır. Bunların devlet birimleri tarafından, güvenlik birimleri tarafından mutlaka gerekli şeyler yapılır. Ancak yani bir kez daha söylüyorum. Bugün terörü bitirecek olan, Güneydoğu bölgemizle ilgili olan şeyde her zaman kulaklarımıza küpe olan bir açıklama, bir sözü burada hatırlatarak sözlerimi müsaadenizle bitireyim. Haydar Hocam hep derdi ki bize, terörü bir günde ben bitiririm. Genelkurmay Başkanımızla birlikte gidip Diyarbakır'da cuma namazını kıldığım gün Türkiye'de terör biter. Dolayısıyla bugün bu yapılan açıklamalar, bu yapılan hamleler maalesef Yüce Meclisimizin çatısı altında, Atatürk'ün kurduğu Yüce Meclisimizin çatısı altında yapılan bu açıklamaların mutlaka devletin hukuku içerisinde sorgulaması yapılacaktır. Bunların kaydı mutlaka vardır. Hukuk içerisinde her şeyin çözümü vardır ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti ne olursa olsun bu dönemde mutlak surette bu zifiri karanlığın bir sabahını görecek bir elle birlikte uyanacaktır diyorum ben. Bu yönüyle birlikte de hiç kimsenin, hiçbirimizin, vatanını seven hiç kimsenin ümitsizliğe düşmemesi gerektiğini özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesinin muhatabı olan gençler olarak bizlerin iyi okuyup ona sarılmamız ve onun gereğini yapmamız gerektiğine canı gönülden inanıyorum ben. Bu yönüyle birlikte bugünkü tabloyu da böyle değerlendirmek mümkün. Şunu görmemiz lazım. Ben bunu çok açık yüreklilikle soruyorum. Sayın Bahçeli bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün cephede savaşırken yanında olsaydı, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, acaba bugünkü bu açıklamasını yapabilir miydi? Yanındaki en yakın arkadaşını şehit verseydi, bu açıklama yapabilir miydi? Veya Sayın Özgürözel konuşmasını yaparken acaba şehit düşen bir askerimizin, şehit düşen bir öğretmenimizin, şehit düşen bir polisimizin veya yani dağlarda o şehadeti içen, şerbeti içen insanlarımızın yanında olsaydı bu rahatlıkla konuşabilir miydi? Veya hükümet partisinin bakanları ve yetkilileri Atatürk'le birlikte cephede beraber bu ülkenin kuruluşunda olan o barut kokusunu koklasalardı, şehitlerimizin acısını yaşasalardı böyle konuşabilirler miydi? Daha bugün bakın TUSAŞ'a olan saldırıda şehit düşen kardeşlerimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet dilemek bizim boynumuzun borcu. Yakınlarına sabırlar dilemek bizim boynumuzun borcu. Yarın hepimiz aynı durumla karşı karşıya olabiliriz. Bu bir vatan müdafası meselesi çünkü. Ve zifiri karanlığın sabahını görmek ancak Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu temel ölçüye, ruha sahip siyaset sahibi liderlerle ancak mümkündür. Bugün Türkiye'de de Ey Türk Gençliği hitabesiyle birlikte muhatabı olduğunu ben her halükarda dile getirdim ve bundan da mutlu olduğum, gurur duyduğum Sayın Hüseyin Baş'ın ülkenin ümidi olduğuna, gerçekten tam bağımsız bir Türkiye için zor da olsa ümidi olduğuna inancım tamdır. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum.